Evet, yufkalı şiş köftemiz için kullanmış olduğumuz malzemelerimiz altı yüz gram kadar dana kıymamız, üç adet yufkamız, bir adet kuru soğanımız, bir tutam maydanoz, bir çay bardağı kadar galeta unumuz veya da bayat ekmek kullanabiliriz. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar salçamız, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, kekiğimizi kullandık. altı yüz gram kadar dana kıymamız, ondan sonra üç adet yufkamız, ondan sonra bir adet kuru soğanımız, bir tutam maydanoz, ondan sonra bir çay bardağı kadar galeta unumuz, bir tatlı kaşığı kadar salçamız, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, pul biberimiz. Hatta biz biraz da kekik kullandık. Siz de kullanabilirsiniz. Üzeri için iki buçuk yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir e, yemek kaşığı kadar salçamız, yeteri kadar suyumuzu kullanıyoruz. Üzeri içinse iki buçuk yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir yemek kaşığı kadar salçamız, bir su bardağı kadar suyumuz, hatta ilaveten de bir su bardağı kadar yoğurt da diyebiliriz sevgili izleyicilerimiz. Öncelikle geniş bir kabımıza soğanımızı doğradık, ilave ettik. Hatta biz bir iki tane de biberimizi de ilave ettik. Maydanozumuzu, bir tane yumurtamızı, baharatlarımızı içine ilave ettik. Yeteri kadar kıymamızı içine döktükten sonra harcımızı hazırladık. Harcımız hazırlandıktan sonra yufkamızı serdik. Bir parça yufkamızı tekrar üzerine seriyoruz. Ondan sonra kıymamızı seriyoruz ve onu güzelce bir şekilde rulo şeklinde katlıyoruz. Katladıktan sonra ikişer parmak şeklinde kesiyoruz. Ondan sonra şişlerimize saplıyoruz ve şişlerimize sapladıktan sonra ızgaramızda iyice bir pişiriyoruz. Izgaramızda piştikten sonra sunum yapacağımız tabaklarımızı üzerine ilave ediyoruz ve ayrı bir kabımızda veya da tavamızda hemen yağımızı ısıtıyoruz, salçamızı kavuruyoruz, baharatımızı ilave ediyoruz. Onunla beraber güzel bir sosumuzu hazırlıyoruz. Üzerine yoğurt ve sosumuzla beraber sunumumuzu yaptıktan sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Sarımsaklı tavuklu düğün çorbamız içinse iki yüz gram kadar tavuk göğsümüz, bir adet yumurtamız, bir su bardağı kadar yoğurdumuz, iki yemek kaşığı kadar